Heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk kez peynir yapacağım. Şu an elim ayağım titriyor.
İlk kez. Hep yediğimiz o peynirler bakalım nasıl yapılıyormuş.
Evet. Dışarıdan almayalım diye kendimiz yapalım dedik. Sütümüz var. Geldi inek sütümüz.
Manda sütümüz.
Manda sütümüz. Mayamız, kepçemiz, kevgirimiz. Kevgir değil mi bu? Değil mi?
Evet.
Kevgir mi oluyor bu? Bu arada tribünde de izleyicilerimiz var. Köy stajına hoş geldiniz. Böyle <laughs> peynir videosu çekiyoruz. Sepet peyniri.
Gülmeden konuşmadan.
Telefonun başında. Nasıl? Şu an acil durum. Arayayım mı? Babamı mı arayayım? Niye biz her videoda <laughs> babamı arıyoruz? Niye bir şeyleri yapamıyoruz tek başımıza?
Demek ki daha tecrübe çok yetersiz.
Herkese merhaba, köy stajına hoş geldiniz. Bugün Seda ile birlikte evde sizlere peynir yapımı videosu çekeceğiz. Köy stajında bunları da denememiz lazım diye düşünüyoruz. Yarın öbür gün kendi peynirimizi kendimiz yapacağız. Bu da bir başlangıç olacak. Seda tarif edecek. Ben burada yapmaya çalışacağım, deneyeceğim. Burada malzemelerimiz var. Manda sütümüz var, inek sütümüz var, sepetimiz var. Sepet peyniri diye de geçiyor aynı zamanda. Ayrıyetten çerkes peyniri olarak da geçiyor. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Yavaş yavaş başlayalım. Seda, ne dersin?
Evet.
Ne yapıyoruz? Nereden başlıyoruz Sedacığım?
Şimdi nereden başlıyoruz? Öncelikle manda sütümüz var tencerede. Önceden kaynamış, kaymağı alınmış. Hatta kaymak birikintileri de bir parça kenarında görünüyor gördüğünüz gibi.
Evet, şöyle gösterelim.
Aynen öyle. Kaymağını aldık, bir güzel kahvaltıda tüketiyoruz.
Evet.
Öte yandan daha önce Nadir amca ile çekim yapmıştık, hatırlayacaksınız. İnek sütü sağmaya çalışmıştık. İlker'in ilk inek sütü deneyimiydi hatta.
İnek sağdığım yer.
Evet.
Evet. Nadir amca sağ olsun.
Aynen öyle. İnek sütümüzü aldık Nadir amcadan. Günlük sütlerimizi alıyoruz. Daha sonra biz burada inek sütü ve manda sütü karışımıyla yapacağız. Dileyen kişiler bunu sadece inek sütünden de yapabilir. Ya da
Neden karıştırıyoruz peki inek sütüyle manda sütünü?
neden karıştırıyoruz? Manda sütü çok yağlı bir süt biliyorsun ki. Ben biraz olsun kırmak için hem biraz fazlalaştırmak için yapıyorum. Manda sütü bu konuda bir fikrim yok açıkçası ama belki bir tık daha koyu olabilir.
Biraz daha koyu oluyor mu? <laughs> Bence biraz daha koyu olabilir çünkü manda sütü biraz daha tutuyor ya.
Olabilir. Ama benim amacım şundan dolayıydı.
Yoğurdu mesela.
Yani sütüm, manda sütüm neredeyse 2-2,5 litre kadar. İnek sütünü de biraz ona takviye etmek için almıştım açıkçası.
O zaman başlayalım mı?
O zaman başlayalım.
Ne yapalım? Nereden başlayalım?
Önce ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Sütlerimizi kaynatacağız. Ama kaynatılmamış olandan başlayacağız.
İnek sütünden.
Evet, önce inek sütünden başlıyoruz. Manda sütünü zaten kaynatmıştık biz.
Peki. Tencereye döktüğüm anı da göstermek ister misin izleyicilerimize? Bak tencereye nasıl dökülür arkadaşlar.
Sakince, sıçratmadan.
Evet. Çünkü çok sıçrıyor.
Sıçradı.
Hop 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 hop.
<laughs> Hatta sıçradı.
Hop. Yavaş yavaş sakin sakin dök.
<laughs>
Etrafta batmasın.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, şimdi bu sütümüzü de koyduk. Altın yaktık.
Ocağın altını yakıyoruz.
Ne yapıyoruz şimdi? Bekliyoruz.
Şimdi bekliyoruz kaynayana kadar.
Tamam.
Kaynama işleminden sonra diğer kaynamış olan sütü de tekrar ısıtmış olmamız gerekeceği için evet, kaynamaya yüz tutmuş olan sütümüzün yanına aktaracağız kendisini.
Bunu da mı ısıtıyoruz o zaman?
O yüzden isterseniz bu arada şunu söylemek istiyorum İlker takipçilerimize.
Tabii ki.
Dileyen kişiler her iki sütü de ya da tek bir süt çeşidini kullanıyorlarsa tabii direkt kaynatacaklar. Kaynattıktan sonra o böyle biraz kaymak bağlayarak sonra tepeye doğru çıkıyor gibi bir hali var ya hani sütümüzün. Süt o raddeye geldiği anda peynir mayasını dökmeye başlayacaksın. Peynir mayasını ne zaman dökmeyi bırakacaksın?
Bunu
Yeşil bir su çıkartmaya başlayacak mayadan kaynaklı süt. Yani sütün kesilmeye başladığı anlamına geliyor bu.
tamam, bunu o zaman geldiğinde göstersek.
Ben de acaba şimdi sana anlatsam sen tamamen bildiğin usul mü yapsan diye düşündüm.
Hayır, tabii ki de öyle bir şey yapamam. Ben nereden bilebilirim ki ne zaman ekleyeceğim, mayayı ne zaman ekleyeceğim, süt ne zaman kesilecek?
Peki. İstersen sütün de kapağını aç sen yine.
Manda sütünü ısıtıyoruz, kaynatmıyoruz.
Evet. Onu çünkü daha önceden kaynatmıştık. Bu peynirimizin özelliği özellikle kaynamış süt eşliğinde yapılıyor olması.
İnek sütünü kaynatıyoruz. Peki.
Çünkü sağlık açısından biliyorsun ki kaynamış sütten olması çok önemli. Çiğ sütten yapılıyor birçok beyaz peynir bildiğimiz kadarıyla.
O zaman kaynarken öyle bekleyelim.
Evet, bekleyeceğiz.
Yapacak bir şey yok. Tamam. Gerçekten. <laughs>
Bunda sütünün altını açmamışsın. Biz de 10 dakikadır bekliyoruz.
Ya manda
İnek sütü neredeyse kaynadı. Bu arada inek sütünü kısmıştım ben biraz.
sütünün altını benim mi açmam lazım? <laughs>
Kesinlikle bu tencereyi koyduğun için da sana ait.
Ama sen o kadar hızlı konuşuyorsun ki benim kafamı karıştırıyorsun. Ben böyle yapamam ama. Ne yapacağım ben?
İşte bunlar stres anındaki senin verdiğin reaksiyonlar.
<laughs> Bunlar tepkiler.
Şimdi şöyle hafifçe kaymaklanma başlamış durumda. Yani bu yavaş yavaş kaynama ritüeline doğru gidiyor demektir. Burada ise daha kaynamaya doğru gidiyor.
Kaynama ritüeli.
Bu bizim için bir ritüel biliyorsun çünkü bu Çerkes peynirini yani evde yapılmış peyniri biz devamlı tüketen aileleriz biliyorsun ki.
<laughs> Tabii. Biliyorum.
Genelde marketten çok fazla alım yapmadığımız için. Buradan şunu da söylemek istiyorum ben. Çok iyi biliyorum diye tabii ki böyle büyük laflar edebileceğim bir şey değil bu.
Biz de yeni yeni tecrübe ediyoruz.
Evet ama annemden, babaannemden, işte büyüklerimizden gördüğüm kadarıyla kolay olduğunu düşünüyorum.
Bunu yeni nesillere aktarıyorsun herhalde.
Evet.
<laughs> Bana mı yeni nesil?
Evet, öğrenmek isteyen Sevgili arkadaşlarımıza, takipçilerimize ve sana.
Buradan izleyenlere de söyleyelim. Bir yanlış yapıyorsak şu anda bizi yorumlarda uyarsınlar. O peynir öyle yapılmaz, siz bu işi bilmiyorsunuz gibi yorumlarda da bulunabilirsiniz tabii ki ama bulunmayın. Hiç değilse tecrübe etmeye çalışıyoruz burada. Abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ayrıca bizi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Hafta sonları ya da köyde bulunduğumuz anlarda çok güzel fotoğraflar, videolar paylaşıyoruz. Köy Stajı YouTube'da, Instagram'da. Evet, kaynamak üzere.
Umarım olur. Şu an ben kendim direkt işin içinde olmadığım için de kendimi biraz kötü hissettim. Hakim değilmişim gibi.
İşte ben de hakim değilim.
Ama geçen sene bir peynir yapmıştım hatırlarsan. Yok, geçen sene değil, bu sene içerisinde de bir peynir yapmıştım.
Evet.
Genelde annemlerden aldığımız için buna çok ihtiyaç duymuyorum.
Peki bu videoyu şu an çekiyoruz ya. Diyelim ki peynir yapmaya başladık, tutmadı peynir. Bunu yayınlayacak mıyız yine de? Peynir yapmayı denedik ama tutmadı.
Neden olmasın? Ya bu da bir tecrübedir. Ama ben daha önceden yaptım zaten biliyorsun. Sadece o zaman 1,5 litrelik bir sütüm vardı evde ve ondan yapmak istemiştim.
Hı hı.
Ben o sütten bayağı bir peynir çıkacağını zannediyordum. Sütün bu kadar fazla yoğun olup da bu peynirin elde edebileceğini bilmiyordum.
Şu kadar.
Evet, sadece 3-4 dilimlik bir peynir çıkmıştı.
Şu kadar peynir çıkardım. 1,5 litreden şu kadar peynir çıkardı Seda.
Aynen öyle. O yüzden şimdi neredeyse 5 litreye yakın bir sütten, 5 litre civarı bir sütten yapmaya karar verdik.
Onu da zaten tek lokmada yedim.
Belki de annemlerin o bir...
Bunların ikisini de karıştıracak mısın tamamını?
Evet karıştıracağız.
Karıştıracak mıyız yani? Ya da karıştıracak mıyım?
Bir teker dediğimiz şu annemlerin yaptığı peynir var ya, bu peynirin elde edilebilmesi için çoğunlukla buradan bilgi vermiş olalım.
Evet, bir teker şöyle.
Neredeyse 10 litreye süt yakın.
Bir teker peynir için 10 litre süt.
10 litreye yakın süt. Yani şimdi tam litresini veremem tabii ki de ama gerekli oluyor.
Peki.
Yani burada evet.
İzleyicilerimiz de bu şekilde deneyebilirler. Belki yarın öbür gün daha da arttırır. Eker süt ve süt ürünlerine <laughs> rakip olmayalım. Ton farkı var.
Pardon, evet. Yok, renk olarak zaten manda sütü genelde biraz daha beyaz, inek sütü biraz daha sarı oluyor. Ama kaynama süreleri arasında epey bir fark olacak. Sen yaklaşık bir 10 dakika bekleme süremizde kaynama işlemini başlatmadığın için, o kaynama işlemini ilk ateşi yakmadığın için
Olabilir böyle hatalar. İlk tecrübem yani sonuçta. Ne yapabilirim? Altını açmamışım sütün.
kendi kendine peynir olmasına.
Bekliyorum, evet.
Manda sütünü inek sütünün içerisine boşaltmaya başlayabiliriz ve birlikte devamında kaynamalarını,
Isıtıyoruz. Manda sütünü inek sütünün içine mi boşaltacağım?
evet, artık birleştirmemiz gerekiyor. Ayrı ayrı yapmayacağız sütleri.
Direkt böylece alıp döküyorum.
Ama ben korkuyorum tabii senin bu işlemi yapma haline.
Direkt
Evet. Öyle değil. Onu diğer tarafından yapman <laughs> lazım.
böyle mi?
Evet. Yanlışlık olursa çünkü yüzüne falan da gelebilir.
Yavaş mı dökeyim, hızlı mı dökeyim peki?
Yavaş yavaş dök tabii ki de.
Tebrik ederim.
Tebrik. Evet, bunu koydum buraya.
Şimdi altını biraz daha açabiliriz.
İnek sütü ve manda sütünü karıştırdığımız sütümüzü altını biraz daha açıyoruz.
Aslında buradaki kaynama, tabii şöyle de bir şey var. İnsanlar süt taşı da kullanabiliyorlar kaynayıp kaynamadığını anlamak için.
Hı hı.
Bizim evimizde süt taşı yoktu.
O yüzden başında dikiliyoruz.
O yüzden başında dikiliyoruz hem taşma yapmasın diye.
Taşmasın diye.
Hem de şu kabarıklık aslında yavaş yavaş o kaymak tutup sütün üstünde yavaş yavaş yükselmesi zaten kaynama anlamına geldiği için.
Böyle bekliyoruz o zaman. Köy stajı ne olacak Seda? Anlat bakalım.
Köy stajı güzel yerlere gidecek umarım.
Evet. Yakın zamanda çok güzel sürprizlerimiz olacak. Çok güzel sürprizlerimiz olacak yakın zamanda.
Hadi bakalım.
Az kaldı, az kaldı. Köye göçeceğiz, az kaldı. Son çalışmalar yapılıyor. Yakın zamanda yerleşeceğiz köye. O zaman çok daha renkli bir video serisi başlayacak. Takip edenler bizim şu anda staj yaptığımızı biliyor ama köy hayatımızın nasıl olacağını işte bu öğrendiklerimizin neticesinde görecekler. Neler yapabiliriz, neler yapacağız.
Bu arada süte odaklanmanı rica ediyorum.
Sütte bir şey yok. Süt duruyor olduğu yerde.
Süt şu an biraz biraz kabarmaya başladı. Hareketlenmeleri buradan takipçilerimize görebilirler. Şaka gibi.
Tamam neyse olsun ya, denemiş oluruz. Ama
Ben böyle bir bilgi bilmiyordum.
söyle, şu an çekiyor musun videoyu? Seda'nın... <laughs>
Çok çalkalama da bari.
Ben çalkalamıyorum. <laughs> Sen çalkalamışsın zaten.
Şimdi babamlardan aldığımız peynir mayası.
Evet, şu an ışığın altına tuttuğum.
Üstünde tabii, evet, üstünde yeşil bir suyu oluyordu bunun. Altında da tortusu. Ben de daha iyi bir maya özelliği vermesi için.
<laughs> Bütün mayayı birbirine katmış, karıştırmış, ayran gibi çalkalamış.
Evet.
Ne yapacağız peki şimdi? Deneyelim mi?
Olacak mı şimdi?
Bilmiyorum, belki de böyle oluyordur da ben yeşil suyun döktüğünü biliyorum.
<laughs>
O zaman
Ben de yeşil suyun döküldüğünü biliyorum.
bu sütü ziyan etmek olmaz.
Hatta
Bir daha kabartırız ya. Olmaz mı?
o zaman bir telefon görüşmesi yapalım hemen.
Şu an acil durum. Arayayım mı? Babamı mı arayayım? Niye biz her videoda <laughs> babamı arıyoruz? Niye bir şeyleri yapamıyoruz tek başımıza?
Demek ki daha tecrübe çok yetersiz. Bana güvenmeyip de bu bilgileri almak çok ayıp. O yeşil suyun ben vermediği...
Hayır, onu tamam. Onu zaten sen söylemiştin de.
Evet.
Ama ayrıyetten babam da o son kalan yeşil suyu da tekrar mayanıza ilave edin dedi.
İşte onu ben söylemiştim.
Bu da bir sıkıntı yapmaz dedi.
Tamam, ben sadece tortunun bir sıkıntı yapıp yapmayacağını bilmiyordum ama genelde...
Tamam, devamını babam anlattı işte.
Tamam, devamını ben de biliyordum, onu demek istiyorum.
<laughs>
Buradan bunu bildirmek istiyorum çünkü ben
Tamam, evet sen biliyordun. Evet sen biliyordun.
biliyordum onu. Şimdi ne yapıyoruz? Bir bardak alıyoruz elimize.
Şimdi iki bardak. İki bardak mayayı bir kaba.
Tabii iki bardağa gerek yok yani bir bardakla yapabiliriz bu işlemi.
Yok hayır, tamam, iki bardağı bir kaba doldurun dedi.
Evet.
Üstüne de biraz su ilave edin dedi.
Evet.
Sütün altı açıkken dedi. Dökün.
Bardağını al.
Maya.
Patlamasın bu. <laughs> Yok, internette izliyoruz ya, böyle zeytin patlıyor, salça patlıyor falan.
Pek doldurmayı biliyor musun?
Aman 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 aman, yanlış bir şey getirdik biz. Eyvah. Olamaz, tavana bak. Eyvahlar olsun.
Nasıl en temiz şeklinde çalışabileceksen.
2 bardak mayayı bir kaba boşaltıyorum. Ayrı bir kaba.
Bu mayanın içerisine birazcık su ekleyeceğiz. Daha sonra kaynamış sütümüze yavaş yavaş ekleyeceğiz.
Suyu ekledik peynir mayasının üstüne. O zaman döküyorum ben.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Maya onu, sütü yavaş yavaş kesmeye başlayacak.
Karıştırayım mı?
Karıştır. Bir yerden sonra sütün üzerinde yeşil bir sıvı olmaya başlayacak.
Biraz daha maya ilave ediyorum.
Tabii. Şu an yeşil bir sıvı görebiliyor musun üstünde?
Şu anda kesiliyor.
Ama o kesilmenin farkındasın değil mi?
Bak.
Yavaş yavaş artık.
Evet. Tabii ağırlaşıyor süt. Biraz daha maya ilave edelim.
Evet, o sıvı göründü aslında şu anda. Bahsettiğimiz sıvı buydu. Bir dakika. Şöyle.
Evet.
Yeşil sıvı dediğimiz aslında şöyle hafif hafif sütün beyaz renginin gitgide böyle yeşile doğru çalmasından bahsediyoruz. Zaten peynirleri de artık görmeye başladık neredeyse üzerinde. Bu şekilde karıştıra karıştıra aslında peynir toplamaya başlıyoruz.
O zaman bu tamam. Toplayabilir miyiz bunu?
Şu an biraz daha karıştırmak gerekiyor. Yeterince
Bence şu an döndü, daha olmuyor çünkü suyu kaldı sadece.
tamam.
Altını kapatıyor muyuz, topluyor muyuz buna?
Toplayacağız yavaş yavaş. Şöyle onu kapla birlikte tutup daha
Kapta da tutması.
Oo, bu defa bayağı iyi peynir oldu.
Maşallah.
En son tuz işlemini uygulayacağız üzerine. Sepette hem süzüldükten sonra hem belli bir şekilde alması için aslında koyuyoruz. Şu kalan yeşil sıvı da bizim bir sonraki mayamız aynı zamanda.
Bu da biraz ufakmış.
Bu maya devamlı olarak dönüşümü sağlanan bir maya haline geliyor.
Şu diğer şeyi mi alsaydık?
Uzun sürede saklanabiliyor. Diğer kabıma.
Yok, diğer kevgiri.
Bayağı iyi peynir çıktı.
Diğer kevgiri.
Bence bu da yeterli olur artık. Çok az kaldı.
Yok, daha parçaları var ya, o yüzden dedim. Yemyeşil maya kaldı tekrardan.
Evet.
Bundan sonra peynir evde mi yapacağız böyle? Kendime göre bunu farklı farklı peynir türlerinde de deneyebilir miyiz acaba? Farklı mayalar bulup.
Yani çok daha farklı mayalar yapılıyor. Sanırım hayvanların işkencesiyle alakalı da yapılan bir maya var.
Bir şey değil mi?
Tam olarak bilemiyorum ama.
Çok basitmiş bu.
Evet. Aslında sütü kaynattık. Şu ana kadar yaptığımız işlemleri sen baştan sona bir anlat istersen.
Sütü kaynattık. İnek sütümüzü kaynattık. Manda sütü önceden kaynatılmıştı.
Bu arada tercih
Onu da ısıttık. Tercih olarak evet, biz kendimiz manda sütünü de ilave ettik. Manda sütü öncesinde kaynatılmıştı zaten. Onu sadece ısıttık. Sonra inek sütü kaynayınca manda sütünün üzerine ilave ettik. Pardon, manda sütünü inek sütünün üzerine ilave ettik. Daha sonra o süt de kaynayınca yavaş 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 şu mayamıza 2 bardak 5 litre süte 2 bardak mayaya üstüne birazcık su ekleyerek 2 su bardağını birazcık da su ekleyerek buna ilave ettik.
2 su bardağı.
Peki bunu böyle şeklini vermemiz için biraz da bastırıyoruz herhalde. Çünkü bu
Çok fazla bastırmana gerek yok. O zaten şu anda daha suyu da fazlasıyla var üzerinde. Yeşil su dediğimizde işte gördüğünüz gibi şöyle mayanın bir sonraki mayamız için aslında. Şurada bu arada yine görebiliyorum ben peynir taneleri.
peynir mi?
Onları da al istersen. Bayağı iyi peynir çıktı yalnız.
Peynir de çıktı. Bu kadar mayayı biz bayağı bir süre götürür herhalde bu bizi. Götürmez mi?
Çok uzun bir süre götürür. Zaten bir sonraki peynir yapışında düşün ki tekrar bir su bırakacak ardından. Onu tekrar eklemiş olacağız. Aslında bu böyle bir çevrim yani.
Daha bence bir şey kalmadı içinde.
Evet, harika.
Bunun altını kapatıyoruz.
Evet.
Şimdi üstüne birazcık tuz ilave ediyoruz. Daha sonra
Az az serpeleyip bırakabiliriz. Çünkü şu an hala sulu olduğu için.
tuzu çekecek.
Evet.
Daha sonra suyu da biraz daha süzüldükten sonra ters çevirip tekrardan tuz dökmemiz gerekiyormuş, değil mi Seda? Evet, bir peynir yapımı videosunun daha sonuna geldik. Bitmiş halinde videonun sonuna ekleyeceğiz. En son halinde sizlere göstereceğiz. Kendi çapımızda köy stajında peynir yapmaya çalıştık. Evde peynir nasıl yapılır bunu sizlere gösterdik. Mayamız da vardı, sütümüz de vardı. Umarım siz de bu videodan bir şeyler çıkartır. Kendiniz de evde peynir yapmaya başlarsınız. Görüşmek üzere. Köy stajını takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok değerli yorumlarınızı da bekliyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, peynirimizi yaptık. Kalan mayamızı elimizdeki mayamızın üstüne ilave edeceğiz ama mayanın soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra bir sonraki peynir yapımında kullanmak üzere mayanın üzerine ilave edecekmişiz. Seda öyle söyledi. Öyle yapacağım. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Evde peyniri de biz yapıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.